Evet sevgili Trabzonsporlular, TRANSFER TV Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, uzun bir aradan sonra tekrar TRANSFER TV Plus kanalında Trabzonspor'la ilgili transfer haberleriyle birlikte sizlerleyim. Bundan sonra düzenli bir şekilde gün gün Trabzonspor'da yaşanan transfer gelişmelerini sizlerle paylaşacağım. Artık tatil dönemi bitti ve tam gaz transfer haberleriyle birlikte sizlerleyim. Evet, Trabzonspor'da önemli transfer gelişmeleri var. Trabzonspor önemli transferler yaptı zaten ve şimdi sırada CORNELİUS var. Evet, CORNELİUS da zaten TRANSFER TV Plus kanalını takip edenler bilir. Baştan beri Cornelius'la Trabzonspor'un ilgilendiğini, CORNELİUS videolarını TRANSFER TV Plus kanalından izleyebilirsiniz. Çünkü gün gün Cornelius'taki gelişmeleri sizinle paylaşmıştım. Geçtiğimiz günlerde menajeri Trabzonspor'u arayarak teklifiniz geçerliyse gelin görüşelim, masaya oturalım dediler. Trabzonspor iki kez İtalya'ya sefer düzenlemişti ama menajeri sürekli fiyat artırdığı için CORNELİUS rafa kaldırılmıştı. Sörloth'a yönelmişti Trabzonspor ama Cornelius'u şimdi Ekuban gittikten sonra Trabzonspor iki forvet almak istiyor. Bunlardan biri de CORNELİUS olacak gibi duruyor. Trabzonspor CORNELİUS transferinde 5 milyon euro taksitler halinde bonservis bedeli ödeyecek. Cornelius'a 4 yıllık sözleşme imzalanacak. Yıllık 2 milyon euro garanti ücret verilecek. Biliyorsunuz menajeri Trabzon'a gelmişti önceki gün. Zoom üzerinden Trabzon'da yaşayacağı evi de kendisine gösterilmişti. Kaş üstünden Trabzon'un çok değerli bir mevkisi olan Kaş üstünde bir villayı çok beğenmiş. Orada yaşayacak. Onun dışında tabii ki CORNELİUS önemli bir oyuncu. Abdullah Avcı'nın istediği oyuncu. Fizikli bir güçlü oyuncu. Çünkü Trabzonspor'un orta sahası artık çok gol atabilecek bir orta saha ve rakip savunmayı CORNELİUS hareketli futboluyla hem savunmanın dengesini bozacak, dağıtacak hem de yıpratacak bir oyuncu. O yüzden Abdullah Avcı'nın çok istediği bir oyuncuydu. Cornelius'un transferinde bir dönem Trabzonspor forması giyen Lars Olsen de devreye girmiş ve Trabzonspor'a gitmesi konusunda ısrarcı olmuş Cornelius'a ve CORNELİUS da Trabzonspor'a gelmeye şu anda hazır. Artık son pürüzler giderilmeye çalışılıyor. Artık dediğim gibi CORNELİUS yakında Cornelius'la ilgili kap bildirimi gelir sevgili Trabzonsporlular. Bu arada Trabzonspor Cagliari'den Alberto Cerri'yi de istiyor biliyorsunuz. Serri için de kiralama teklifi yapıldı. 25 yaşındaki forvet oyuncusu için. Geçen sezonu kötü geçirdi aslında. 26 maçta sadece 2 gol atabildi ama güncel piyasa değeri de 1,5 milyon euro civarında. Trabzonspor bu oyuncuyu kiralamak istiyor.
Bu konuda da çalışmalar sürüyor. Bunu da ifade edelim. Ama Trabzonspor Sörloth'tan da vazgeçmiş değil. Biliyorsunuz Leipzig Kulübü Sörloth konusunda kararını verdi. Oyuncuyu satmayı düşünüyor Leipzig Kulübü ve 20 milyon euro değer biçti. Kiralık vermek istemiyor ama Ahmet Ağaoğlu, Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu Sörloth'ta ısrarlı. Oyuncuyu bir şekilde ikna edecek gibi duruyor ama tabii Leipzig Kulübü'nü burada ikna etmek önemli. Çünkü Sörloth'u Fenerbahçe'de istiyor ama öncelik hakkı Trabzonspor'da. Ama şu anda ne Fenerbahçe ne de Trabzonspor Sörloth'a 20 milyon euro bonservis ücreti verebilecek güçte değil. O yüzden tekrar kiralama formülü devreye girecektir diye düşünüyorum. Ama Trabzonspor oyuncu da çok ısrarlı son ana kadar. Yani 7 Eylül'e kadar transferin son gününe kadar Sörloth için bastıracak, transfer etmeye çalışacak. Burada tabii ki Trabzonspor Başkanı Sayın Ahmet Ağaoğlu ile Alexander Sörloth arasındaki baba-oğul ilişkisi ne kadar bu transferde fark yaratacak, belirleyici rol oynayacak. Bunu da hep birlikte göreceğiz tabii ki. Ama Trabzonspor şu anda sezona en hazır takım. Yani taraflı tarafsız herkes tarafından şampiyonluğun en güçlü adayı, şampiyonluk adayı olarak gösteriliyor. Birinci şampiyonluk adayı olarak gösteriliyor. Çünkü Gervinho'ya baktığınızda, Marek Hamšík'e baktığınızda, Bakasetas'a baktığınızda, Nwakaeme'ye baktığınızda ön taraftaki bütün oyuncular çok formda, çok formdalar. Trabzonspor çok gol atacak ama bu sene kenar beki, sol beke ihtiyacı var Trabzonspor'un. Bu konuda Bruno Peres sağ bek oynayacak. Bakmayın siz Avrupa maçında sol bek oynadığına, sağda Serkan Asan oynadı ama Bruno Peres sağ bek oynadığı sürece orada belki sol bekte Trondsen oynatacak. Belki Dorukhan Toköz'ü oynatacak Abdullah Avcı. Onu da göreceğiz. Bir de bu takıma daha girecek olan çok önemli bir oyuncu var. Abdülkadir Ömür. Dediğimiz gibi Trabzonspor'un orta sahası, ön tarafı çok güçlendi. Savunmada Edgar Lee ile Vitor Hugo da savunmanın tandemini oluşturacak. Ama dediğimiz gibi sol bek sağ bek konusunda, özellikle sol bek konusundaki sıkıntı aşılmalı. Trabzonspor sol bek transferi de yapmalı diye düşünüyorum. Evet, geçici çözüm olarak Trondsen orada oynayabilir. Dorukhan Toköz oynayabilir. Ama Trabzonspor'un gerçek bir sol beke ihtiyacı var. Bu konuda da Trabzonspor'un çalışmaları sürüyor. Mutlaka buraya da bir transfer yapılacaktır diye düşünüyorum. Evet sevgili Trabzonsporlular, TRANSFER TV Plus kanalında Trabzonspor'da yaşanan transfer gelişmelerini değerlendirdim. CORNELİUS artık an meselesi. Trabzonspor her an CORNELİUS transferini açıklayabilir.
Bu konudaki gelişmeleri yarın sizinle tekrar değerlendireceğim. TRANSFER TV Plus kanalına girdiğinizde abone ol butonuna tıklayıp abone olmayı unutmuyorsunuz. Çektiğim videoları beğenip like atmayı da unutmuyorsunuz. Başta Türkiye'deki Trabzonsporlular olmak üzere dünya üzerindeki bütün gurbetçi Trabzonspor taraftarlarına da Türkiye'den kucak dolusu selam ve sevgilerimi iletiyorum. İyi ki varsınız. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın sevgili Trabzonsporlular. Yarın yeni transfer haberleriyle görüşmek üzere. Gözünüz kulağınız TRANSFER TV Plus kanalında olsun ama öncelikle TRANSFER TV Plus kanalına abone olmayı unutmuyorsunuz. Sevgiler, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın sevgili Trabzonsporlular.